Kapının üstüne şişir fustanı şişir, şişir fustanı şişir.
Sevduğum bir haleyle beni koynuna düşür, beni koynuna düşür.
Sevduğum bir haleyle beni koynuna düşür, beni koynuna düşür.
Dere akayi dere nere gideyi nere, nere gideyi nere.
Dere akayi dere nere gideyi nere, nere gideyi nere.
Bağladılar başımı istemediğim yere, istemediğim yere.
Bağladılar başımı istemediğim yere, istemediğim yere.
Bu yaylala yaylala yeşilledin celalum, yeşilledin celalum.
Bu yaylalar yaylalar yeşillendin gelelim, yeşillendin gelelim.
Çok cöreslendim yarı, görüşü de elelim, görüşü de elelim.
Çok göreslendim yari, görüşü de elelim, görüşü de elelim.
Sayıra çeseri çen hep çestum eyağımı, hep çestum eyağımı.
Çayıra keseyken hep kestim ayağımı, hep kestim ayağımı.
Böyle türkü deyince ceturum meramı, ceturum meramı.
Böyle türkü deyince geçiyorum meramımı, geçiyorum meramımı.
Ay nedim.